فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم أول الكافرون Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleri'dir ki, Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma, iki cihan elindedir. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal-ard wa ma lakum min duni min waliyyin wa la nasir Evliyada her türlü hüner vardır. Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleridir ki Evliyaya eğri bakma kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma iki cihan elindedir. Evliyada her türlü hüner vardır. Onun için Abdülkadir Geylan Hazretleridir ki Evliyaya eğri bakma, kevni mekan elindedir. Evliyaya dil uzatma, iki cihan elindedir. Amlil insani ma temennâ, vel ula. Evet, o mübareklerde hep selayet var. Allahü Teala kaldır yere vur dirse vurur. Yani bu selayeti veriyor. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا Evet o mübareklerde hep selayet var. Allahü Teala kaldır yere vur dirse vurur. Yani bu selayeti veriyor. Ma lahum min dunhi min veliyin ve la yushriku fi hukmihi ahada. Allahü Teala Evliyalar çok güzel uyuyor. Onlar bana aşık olur, ben onlara aşık olurum. Aramızdaki <laughs> 70 bin veya 90 bin perde kalkar. Allahu lem yalid ve ve lem Onların yanıldığı zaman, halkın yanıldığı zaman onlar yanılmaz. Onlar benden alırlar diyor dersini diyor. Onlar lehv-i mahfuz'a bakarak konuşur. Ma kana Muhammedun nebâ ahadin min ricalikum ve lâkin Resûlallah ve lâkin Resûlallah ve khâtemen ve kâne Allah'u bi şeyin alîmâ Onların yanıldığı zaman, halkın yanıldığı zaman onlar yanılmaz. Onlar benden alırlar diyor, dersini diyor. Onlar lehv-i mahfuz'a bakarak konuşur. وَمَنْ أَظْلَمُ مِنْ مَنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ قَالَ اُوْحِيَ اِلَيَّ وَلَمْ يُوْحَ اِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالْ ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم وكنتم عن آياته تستكبرون. onun için beyazlı beslenme hazretleri böyle zikrullah yaparken coşdular. Mübarek başladı. Sübhaneme azam şani. Sübhaneme azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Kul Allahu ahad. Allahu samed. Lem yalid ve lem yulad. Ve lem lehu kufuven Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı Sübhane'ma azam-ı şani Sübhaneme azam şani Benim şanım yüce değil mi Ben Allah değil miyim diyor Ve ilahukum ilahu vahid La ilahe illa huve rahmanur rahim Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle Zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhane ma azam şani. Sübhane ma şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Allahu la ilâhe illa huvel hayyul kayyum. Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhane ma şani. Sübhaneme azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Allah la ilahe illa hu. La yecma'annakum ila yevmil kıyametina la raybe fi. Ve men asdaq min Allah Onun için Beyazlı Bestami Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhanema azamı şani. Sübhaneme azam şani. Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim diyor. Ve <laughs> يخلقكم في بطون امهاتكم خلقا من بعد خلق خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا اله الا هو فانا تصرفون ولا يرضى لعباده الكفر وان تشكروا يرضه لكم ولا تزروا وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا وجعل لله أندادا قل NAR Onun için Beyazlı Bestam Hazretleri böyle zikrullah yaparken coşturar. Mübarek başladı. Sübhaneme azamishani, ı azamishani. Sübhaneme azam Benim şanım yüce değil mi? Ben Allah değil miyim? diyor. İlahukum ilahun فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين Arkadaşlar tarikat evliyalık okuludur. Unutmayalım. Evliyalık okulu. Evliyalar bütün tarikatta yetişir. Tarikata girmeyen evliya olamaz. Alim olur, hoca olur, vaaz olur, müftü olur. Allah'ım cümlemize mühül olsun. Sonumuza hayır getirsin. Şık mi söyledin? He. Bu şık dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu? Hırlı. Dost günaha girme. Hırlı. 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 Ben şu gazetelerden daha mı iyi bilirsen? Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer ucaklayacağım.